Tedavide biliyoruz ki gerçekten biraz önce özetlediğiniz gibi evresine göre tedaviler planlanıyor. Dolayısıyla tedavi süresi hakkında bir şey söylemek zor. Peki tedavide radyoterapi ve cerrahinin ve şeyin yeri nedir hocam? O konuda ne söylemek istersiniz?
Şimdi meme tümörünün tıpkı diğer tümörlerde olduğu gibi tedavisi multidisipliner. Yani tek bir branş bununla ilgilenmiyor.
Evet.
Yani bunun işin içinde cerrahi var, bu işin içinde radyoterapi var ve bu işin içinde tıbbi onkoloji var. Bunlar ana branşlar. Ama bunun dışında tabii psikiyatri de var, işte bir sürü ne bileyim fizik tedavi de var, bir sürü başka branşlar da var.
Evet. Tabii.
Şöyle söylemek isterim. Şimdi aslında ilk ve en önemli tedavi cerrahi. Yani tümör çıkarılabiliyorsa ilk yapılacak şey cerrahi tedavi.
Evet.
Arkasından cerrahi tedaviden sonra ek bir tedaviye ihtiyaç var mı yok mu onun araştırılması gerekiyor. Bu bazen bir radyoterapi olabilir, ışın tedavisi, bazen bir kemoterapi, bazen bir antihormon tedavi, bazen de bu üçünün birden bir arada kullanıldığı ya da ikisinin kullanıldığı şekillerde olabilir. Dolayısıyla bütün bunları belirleyen tümörün patoloji raporunda yazan özellikleri, hastanın özellikleri, menopozda olup olmadığı, başka sorun yaratacak hastalıklarının olup olmadığı, hastanın genel durumu, yaşı, bütün bunların hepsini bir kefeye koyuyoruz. Eğer vereceğimiz tedavinin yararı zararından fazlaysa o zaman o tedavi ya da tedavi modalitelerini veriyoruz.